How you like that? You gon' like
Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün size yeni bir Samira build'i göstereceğim arkadaşlar. Karşısı bir tık kırılgansa bu build'i yapabilirsiniz. Bunlar da bir tık kırılgan olduğu için hemen göstereyim dedim. Build'imiz kararmalı bir Samira build'i arkadaşlar. Kararmalı bir Samira build'ini de çok güzel itemlarla destekleyeceğiz ve araya girdiğimiz an suikastçı gibi tek atıp devam edeceğiz arkadaşlar. Çocuklar ölüyor. Helal. Yetişir miyiz buraya? Koş lan Grace. Ah Grace ah. Bakıyor, hala bakıyor. Oğlum koş lan. Niye yürümedik buraya? Yani niye yürümedik? Yürüsek çok rahat yetişeceğiz bu arada. Bizim çocuklara yardım edecektik. Yürümedik. İlk 5-6 dakika pingim olacak arkadaşlar. Bu değişik bir challenge gibi bir şey olsun. Editöre şu an video yüklüyorum. 5-6 dakika pingim olacak. Bakalım nasıl olacak. Samira'nın da 2 leveli çok kuvvetlidir. Kullanabilecek miyiz acaba ping varken göreceğiz. Bu arada tüm oyunu pingli geçirdiğim bir ADC videosu istiyorsanız bu videoya tam 2345. Evet, 2345 isteyelim. 2345 like bekliyorum arkadaşlar. Atarsanız tüm oyunu pingli geçirdiğim bir ADC videosu çekeceğim. O da çok kolay zaten. Editöre videoyu açtım mı pingim çıkıyor. Hadi bakalım. Like'ları bekliyoruz. Ne oluyor burada? Ne oluyor burada tam olarak? Klasik Jhin. Dördü kafamıza kafamıza vuracak.
Hedefi vurmak için iki göz lazım değil.
Jhin iyi vuruyor yalnız. Vur dördünü farmı işte ha.
Hayat zor değil. Ya kurşunu atarsın ya da buradan gidersin.
İlk biz ikiyiz. Oynayalım. Onlar oldu. Biz öldük. Ölmedim.
Beri gel.
Ölmedim en azından.
Sevdiğim bana çok kötü parasını Kendi kalbim.
Güzel flash. Çok iyi oldu bak. Bu hasar yemesi çok iyi oldu. Olur ya bir ata biner bir oyun boyun yaparsa eğer keseriz biz bunu. Ama flash 4 bakıyor, benim 3 olmam lazım. Benim aciliyetten 3 olmam lazım arkadaşlar. Bu tüm wave'i alsak 3 olabiliyor muyuz ki acaba? Bence olamayız.
Noxus'ta hayatta kalamaz.
Sonraki wave'i de almamız lazım. 3 olursak biz burayı keseceğiz çünkü. Biraz canımızı doldursak, idare etsek geride.
Geçinip gidiyoruz.
İyi deneme. Ben yedim sandım lan o vuruşu. Sonraki dalışta bitkinliğimi de atacağım da Alistar çok vuruyor ya.
Bir kraliçe.
Alistar çok vuruyor yani bana. Onun da WQ'su da atmasını bekleyeceğim. Hemen dalmayacağım.
Aldım. Aldım ve Alistar öldüm. Gayet worth. Gayet worth bu arada arkadaşlar. Hiç sıkıntı yok. Şimdi kararmamızın şu 900'lük halini alalım. Rell ne yapıyor? Rell çıktı. Daldı mı? Ne yapıyor? Pushlayacak ama wave. Wave pushlayacak, o çok kötü, dur. Şimdi Jhin gelince o Rell'e oynamak isteyecek. Ben de arkadan çıkıp hem Alistar hem Jhin'i kesebilirim bu arada. Azıcık bait at. Ben halledeceğim. At bait'i, geldim.
Bizimkiler bir düzen kurduğunu biliyorlar. Hiç bana yandı bitti.
Çok kötü oldu. Ekko geldi. Aşırı kötü oldu arkadaşlar bu. Yani hep bir şanssızlıklar. Hep bir unlucky'ler. Biraz geç gelse double atacağım. Veya Jhin yürümese bir şey olsa yani. Ama hep bir şanssızlık var. 2-2 gidiyoruz. Tamam. Bir alıp bir ölüyoruz. Bir alıp bir ölüyoruz. Gayet iyi ilerliyor. Bizim jungle'da gank atmış bir yere sonuçta. Sıkıntı yok. Bota da gelir herhalde. Jhin de orada tutuyor lane'i ya.
O bana can almayı da ben kendim.
İtemiyor ki içer. Jhin ne yapsın yani? Şu pingim bitsin, açılacağım arkadaşlar. Pingim bir bitsin. Fena açılacağım. Ward koyalım. İki tane ward'umuz var. Bir tane atacağım buraya.
Belki bugünün anısına
Bir tane şuraya atacağım. Ekkolar burayı çok seviyor. Bekliyor orada 2 saat bir şey olmuş gibi.
bir rahat ol be gülüm. Kafama
Oy! Ölmedim, ölmedim, ölmedim. Ekko geliyor.
Son gördüğün ben oldum. Tehlike benden kaç.
Oyalıyorum. Grace'i görünce kaçıyor Ekko. Süper. Harika atlattık buraya. Vallahi iyiydi. Gayet iyiydi burası arkadaşlar. Gayet iyiydi hem de. Scuttle da aldıralım jungle'ımıza. Ben burada base atacağım.
Sağ elim.
İyi, bayağı iyi. Bayağı iyi. Şimdi dişi kamalı uzun kılıca param yetiyor. Bir uzun kılıca daha yetti. Onu da aldık. Doldurulabilir aldık. Bir tanesi etmemiş. Dişi kamaya dönüşmüş o. Lane'e geçelim hemen arkadaşlar. Bu arada Twitch'te artık düzenli yayınlara geçtik. Her gün öyle veya kafamıza göre yaymıyoruz. Pazartesi, çarşamba, cuma günleri yayındayız. Ne oluyor burada? Saatlerde gündüz saatleri. Onu daha tam netleştirmedim. Size iletirim. Kill çıkmaz buradan ya. Çıktı mı? Vallahi çıktı. Ama yine de çıktı bir tane. O kötü oldu. Dayla bari bunu. Vur. Vur. Niye vurmuyor? Bana tanklatacak, kili çalacak. Çakala bak. Öyle bir dünya var mı? Ben bunu keserim bu arada.
Beni
Allah Q'ya bak ya. Bir canı var ha. Kalamaz burada. İyi atlattık. Çok riskli bir şey yapacağım ama pingim düştüğü için kaçıracağımı sanmıyorum.
Kuralları evde bırak.
Ulan E'mi mi geç attım, manam mı yoktu bilmiyorum. Orada bir şey oldu. Bir gecikme yaşadım. Sıkıntı yok ama yine worth. Gayet worth. Ben kill alıyorsam worth. Bu build böyle. Kararmayla şey bitene kadar. Oo. Ekko double mı?
Darius kim? Swain kim? Ben
Tertemiz kill aldı adam. Ejder'e başlayacak. Başlamayacak. Blue'sunu alacak. Oradan Ejder'e gelecek. Ben de kontrol totemini kırayım. Biraz Ejder'i oyalamaya çalışayım. Minyon bile yapmıyoruz. Sürekli bir savaş var. Çarpı da yokmuş. Kata böyle mi öldün ya? Jhin öldü bir de. Şimdi char biraz açıldı arkadaşlar. İlk eşyası yani kararması bittiği zaman açılıyor şampiyon. Güzel oluyor. Gayet de iyi oluyor. Göreceksiniz zaten hasarı. EQ direkt çalıştırıyor kararmayı. Hapşuracağım, hayır sırası değil. Oğlum niye hapşuruyorum ya? Pata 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 pata. Bunu ben alayım. Minyon milyon kralını yedim bu arada. Kralını yedim minyon milyon. Kralını kralını. Onu da keseriz. Onu da keseriz. 8 level o, yürü. Paramız 1300. 1300'e zırh deşme eşyasını alabiliyoruz. Güzel arkadaşlar. İyi. Barikat da aldık. Ben kaçar artık. Oo, ejderi gördü. Ekko, Jhin. Hepsi geliyor. Buraya yardım lazım. Grace çıkış yapıyorum dedi. Hallettik bunu. Güzel. Dızlayamadık. Spam bitkinlik atıyorum da manam hiç yok ya. Zafer'le oynadığım için hiç manam yok arkadaşlar. Yani siz pratik zekada girebilirsiniz. Oyun tarzından bağlı bir şey ben. Oyun tarzına göre değişen bir şey. Pratik zekada girebilirsiniz. Zafer'de girebilirsiniz. Hangisi daha uygunsa. Ben Zafer daha uygun oluyor. Ve bu mana ihtiyacı olmuyordu yani genelde. Bir pozisyonda bak lazım oldu. O da arada bir olur yani. Ayakkabıyı bitireceğiz. Tahsillere başlayacağız şimdi. Uzun kılıçlarını aldık. Kritiğini almayın. 15 kritik arkadaşlar gelmez. 15 krite 800 gold vereceğime AD alırım daha iyi.
Kritik eşyasını olabildiğince almayacağım zaten. Hiçbir şeyimde, dizilimimde. O yüzden en son kritiği alacağız. Kesemez. Kaçması lazım. Biz de keselim. Kesti Fizz. Fizz ne vuruyor ya? Geliyorum. Pata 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 pata. Tamam. Bekliyorum. Çok hasarımı atmıyorum. Kombomu da atmıyorum. Şu an şey var. Ultisi açık. Bitince atacağım zaten. Nasıl atacağım? Şöyle atacağım. Bekliyorum iyice bak. Hasarımı onun ultisine atmadım. Zaten nasıl hasar yiyecek belli bir şey. Bekliyoruz abi. Acelemiz yok. LoL'de acele eden kaybediyor. Eli ayağı birbirine dolaşıyor. Yapma abi. Sakin, soğukkanlı oynayacağınız bu oyunu kazanmak istiyorsanız eğer. Yavaş yavaş. Bak ultisi bitti. Kafasına vurduk. Dümdüz. Kuleyi de aldık buradan bak. Tertemiz ilerliyor. Tertemiz. Tertemiz. Şuraya geçelim. Şuradan bir daha dalarız. Şu an dalamam. Bunu döneceğim ben düz vura vura. Q atmayacağım. Dalsak kazanıyoruz zaten biliyorsunuz. Dalsak kazanıyoruz zaten biliyorsunuz. Ama oynamamız lazım ya. Oynayamıyoruz. Helal. Kaçtın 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 kaçtın. Bravo. Bravo abi. Hep bir şeyler ters gidiyor yani. Yine ters gitti. Öldük. Yine attı bize adam. Tuzak attı bir tane. Tek gelse var ya aklını alırım bunun da. O Alistar Ekko'su geliyor. Süper. Ben bunu yakalarım ki benden kaçamaz bu. Yine yakalarım. Hala yakalarım bunu ben.
Zamanın kıymetli. Hayat.
Kaçtı.
Şu çenelerini biraz kan dolaşsaydı.
İyi. Ulan Yusuf sende nasıl kalıyor oğlum bu killer? Vay arkadaş ya. Kalkanını aldım. EQ'yu o yüzden attım. Kulenin altına gitti. Kalkan almak için de o. Biraz ters tepti bize. Neyse kanoslamışımız evediğimizi alalım da. Word gibi şu an. Şu an iyi gidiyor aslında. Ama build'in daha gücünü gösteremedik. Build arkadaşlar bir çalışmadı yani. Bir türlü çalıştıramadık daha. İstediğim gibi gitmedi.
İyi, hallettiler oraya. Build'in tahminimce Kanoslamış'tan sonra ve Ebedi'den sonra, yani zaten 4 eşya olduktan sonra bayağı assassin etkisi yapmasını bekliyorum. Yine tüm tuşlara bastı bölümü geçmek için ama bakalım sararma ne ya? Kararmalı Samira diyecektim. Sararmalı kamera diyecektim, en son karıştı hepsi. Nasıl bir şey olacak? Şu Jhin'e tilt oldum. Şu Jhin'i kesmek istiyorum artık. Tahsiller infaz etti. Jhin de keserim ama. Hiç şekil yapmasın yani burada. Bu üçünü de dağıtırım araya girersek. Üçünü de dağıtırım. Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. İrelia. İrelia da tüm tuşlara <laughs> bastı aynı anda bölümü geçmek için, o da geçemedi. Bölümü bir türlü geçemiyorlar arkadaşlar. Bölüm sonu canavarı çok güçlü. Siz de geçemeyeceğiniz bölümü. Ama Kata oynamaz. Katarinalar arkadaşlar genelde kill görmezse oynamaz. Kill bende mi kalır diye baktı şöyle taba. Lan dedi Samira'da tahsiller var. Kill bunda kalır. Ben Moro'yu oynamam dedi adam. Katarinalar böyle arkadaşlar. O yüzden kesin keseceğimiz yeri oynamadık az önce. Blue'lar bizde. Blue'lar bizde abi. 100 gold lazımmış. 100 gold'da top lane'den sağlayıp base atalım. Kanoslamış'ı bitirelim. Kötü durumdaydık. Birden harbiden dediğim olay olacak galiba. Kanoslamış'tan sonra bir patlayacak yani çar. Ama kararma hemen çok kolay çalıştırıyor. Kuleye vurmayacağım ya. Kuleye vurmayacağım. Bir an önce döneceğim. Kanoslamış da bitti. Şu an harbiden tehlike olduk. Ebedi alacağım bunun devamında. Son eşyayı da Serilda'nın Garezi alacağım arkadaşlar. Bu build'de değişken iki tane şeyimiz var. Bir kararmamız, bir Serilda'mız. Samira'ya bunları almıyorduk ama alırsak ulti açtığımızda slow yiyip ultiden de kaçamayacaklar. Bu sefer tüm ultiyi yiyecekler. Serilda son eşya. Oyun çok uzarsa alacağız onu. Bakalım. Bu build ama güzel yani. Kulağa hoş geliyor. Şuradan arkalamaya çalışalım. Hallettiler orayı. Gitmeyeceğim oraya. Harbi assassin gibi ve çok hızlanıyoruz ya. Hız veriyor yani. Araya girdiğimizde o hız vermesi yeteneklerden kaçmamı sağlıyor. Dodge'lamamı sağlıyor. Bu da süper bir şey. Gerçekten süper bir şey Samira gibi bir şampiyon için. Ben buna mahvolmuş düşündüm. Ya mahvolmuş sadece 3 defa saldırmakmış. Düz duruş değilmiş bu arada. Mahvolmuş da alınabilir buna. Mahvolmuş da alınabilir buna. Fena koşturur arada bize. Araya girdiğimizde EQW açtığımız an hem kararmanın hızı hem mahvolmuş uçar şampiyonumuz yani.
İyi. Hiçbir şey olmadı. Ben oynarım ha. Doğrarım ben burayı şu an. Hepsi tek yer. Ulan pentam var he. Ulan vardı pentam. Niye çaldınız ya? Vay arkadaş. Gel lan buraya. Bu kaçar, bu gelir mi? Kaçar Jhin arkadaşlar. Jhin'in tüm kabadayılığı Alistar varken. Bizim Char'ın kendisi kabadayı. Kendisi kendisi. Dümdüz gider. Hemen hızımızı aldık. Bir Q daha. Direkt de bizde. Süper. Basic koymadık. Kaşınıyorum ben ya. Çok kaşınıyorum da. Gel lan buraya. Tamam, o kaçtı. Onu saldım. Kat halletsin onu. Ben buraya geliyorum. Irelia o kadar tuşa bastı. E, W, ulti yaptı. Graves kafasına pompalı çık çık yaptı abi. Var. Şu vurduğumda ses geliyor ya Red'i böyle görmeden bir şey attığımda o yeteneğin sesi geliyor ya böyle, o mutluluk. Basit şeylerle de mutlu olur ADC'ler arkadaşlar. 3400 olana kadar base'e gitmeyeceğim. 400 gold kaldı. Hem kule hem o farmı alsak 3400 olur. Ebedi'yi de alırız. Güç patlamasını da yaparız. Bu maça penta gider. Harbi diyorum gider. Atarsak da süper olur. Videomuzu burada kapatırız. 3500 harika. Harika. Ebedi de bitti şimdi. Hem de 60 crit de ebedi. Bunu bilerek yaptım. Ebedi'yi Kanoslamış'tan daha sonra aldım ki tam 60 crit'e otursun. Ebedi'nin olayı artık 60 crit arkadaşlar. 60. crit'inizi ebedi ile sağlayın. Manyak bir şey olur. Aslında maviyi de benim almam lazım bu arada. Mavi de benim almam lazım. Çünkü mana dayanmıyor. Tüm tuşlara bastığımız için yani biraz zor. Orman dönelim biz de oradan telafi edelim. Penta geliyor şu an. Şu an penta geliyor. Çalmazlarsa bilerek pentam geliyor abi.
Ölmeye mi geldin?
Düz durup Q atarak S'e ulaştım bak, gördünüz mü? Çok basit. Düz dur Q at. Düz dur Q at.
Yine Katarina aldı kill'i. Bitirmeyelim ya. Seril'de de alayım, bitirmeyelim. Tut lan oyunu Jhin, Alistar tutamaz ki. Abi FF verdiler. Bence güzel bu ulti ama. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkürler. Takipte kalın. Hoşçakalın. Bir sonraki üzere. Bay bay. Güzel bu build yalnız. Bunu bir deneyin kırılganlara karşı, bir bana yorum atın. Nasıl olmuş? Beğendiniz mi? Beğendiniz mi? Mutlaka yazın. Görüşürüz arkadaşlar.